Rüyada karabiber görmek ne anlama gelir? Rüya sahibinin geleceğine işaret eder. Rüya gören kişinin ileride değerli mallara sahip olmasına, sağlığını her zaman korumaya, iyi bir insan olacağına işaret eder. Rüyada karabiber görmek kişinin çok çalışarak emeklerinin karşılığını almasına, mala mülke sahip olmaya, zaman zaman da mutsuzluğa delalet eder. Rüyada karabiber dökmek ise şansının geri geleceğine, isteklerinin bir bir gerçekleşmesine, iş ve meslek hayatında istenilen başarıyı göstermeye delalet eder. Rüyada karabiber almak ise rüya sahibinin maddi anlamda ferahlamasına işaret eder. Rüyada karabiber ağacı görmek ise rüya sahibinin çevresindeki dostların her zaman yanında olacağına, bu sayede sıkıntılarını unutmaya işaret eder. Rüyada tane karabiber görmek ise rüya sahibinin hayallerinin ve dileklerinin gerçekleşmesine işaret eder. Rüyada karabiber koklamak ise rüyayı gören kişinin zaman zaman hatalar yapacağına işaret eder. Rüyada karabiber öğütmek ise iş hayatında çok çalışacağına, emeklerinin karşılığını zaman zaman alamamaya da delalet eder. Çevresindeki insanlara dikkat edilmesi gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.